Enes amca neredesin? Duymuyorum seni ya. Enes amca ya. Hadi çık artık.
Haha, beni bulamıyor. <laughs>
Ana bu ne? Enes amca çabuk çık. Acil bir şey var ya. Bitti bitti oyun bitti. Enes amca çabuk çık.
Ana, oha, kapılara gelmişiz bebek Sonic.
Evet Enes amca bak. Kapıda var. Vay ya. Saklambaç şu an oynayış. Hadi kapıya gidelim.
Evet, çok çok merak ettim. Kimler var? Sonic var, Uğur Böceği var, Squid Game bebeği var. Sonra Amy Rose var, Sonic'in arkadaşı. Sonra Baldi var, bir de Herobrine var.
Vay canına. Hepsi de çok güzel Enes amca. Emin olsa gel, emin olsa.
Ya Amy Rose'a girmeyeceğiz şimdi. Dur bir dur.
Aman ana neyse. Tamam, hangisine giriyorsun Enes amca ilk?
Ee, arkadaşlar seçsin. Arkadaşlar siz ilk, ilk olarak hangisine girelim? Yorumlarda yazar mısınız? Çok mutlu oluruz yazarsanız. Bebek Sonic'le birlikte birilerine doğru girelim.
Babasım bence şunu giyeyim.
Oğlum e, Sonic'e hep giriyoruz bu sefer de.
Ama şimdi babama giyek Enes amca, ne olacak ki? Ne oluyor la? Ne oluyorsun la ana?
Olmaz olmaz Bebek Sonic.
Ya of Enes amca, senin kafaya vurayım ben senin ya. Kafana tüküreyim ya.
Lan ne vuruyorsun ya? Bakın arkadaşlar Bebek Sonic yine bana vuruyor ya. Neyse, ilk olarak arkadaşlar ben Uğur Böceği'ne girmek istiyorum. Yorumlarda da en fazla Uğur Böceği gelmiş. Teşekkür ederim yorum yazan herkese. Onlara kalpler attım. Ve kanala abone değilseniz abone bildirimi açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atan bütün herkese e, ben de kalpler atacağım. Gel Bebek Sonic.
Enes amca bu video üç bin beş yüz like gelsin. Bak kırmızı telefon aldım yeni, nasıl iyi mi la?
Ha iyi lan, nereden aldın?
Eee yeni aldım, ne olmuş ki?
Ha iyi iyi. Gel hadi gel. Aha. Aa, merhaba Uğur Böceği. Merhaba.
Merhaba, siz de kimsiniz? Sizi tanımıyorum. Siz de kimsiniz? Ben hatırlamıyorum hiçbir şey.
Yine bunun kafa gitmiş ya.
La bunun kafa yine gitmiş Enes amca la. Havşayı unutmuş yine.
Yardım edin. Hey.
Ha? O ses nereden geldi?
Ana bu mu seslendi Enes amca, bu mu seslendi, başka bir miydi la?
Bilmiyorum ki. Galiba başka bir seslendim.
Hı? O sese aldırış etmeyin. O başka bir şey. Yardım edin.
Ha? Ana bir ses geliyor.
Ana bir yerden bir ses geliyor Enes amca, etrafa bakın ha.
Tamam hadi bak bak etrafa bak. Merhaba. Hey aha. Anam bu ne? Bebek Sonic şuna bak, bunu görüyor musun? Bak şuna bir. Şu araya bak. Gözü, gözüküyor mu sende? Bir bak şuraya bir bak.
Ana boşluk var değil mi Enes amca şurada?
Ha? Bak şuradan mı geliyor ses yoksa? Baksana.
Orada değilim ya, halının altındayım.
Ha? Halının altındaymış Bebek Sonic. Kır kır kır. Kır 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 kır. Kır. Aa bulduk Bebek Sonic. Ha burada. Aa Uğur Böceği.
Eyvah, yakalandım galiba.
Sen gerçek Uğur Böceği değilsin. Sen kimsin lan?
Sen kimsin oğlum, kimi kandırıyorsun la? Allah sen kafaya.
Bebek Sonic vur şunu, öleceğim. Allah Allah sana. Ah öldürdük tamam. Bu ne? Aa kılıçlar çıktı. Kılıç çıktı Bebek Sonic, altın altın çıktı. Aa bu ne? Aa bir tane balta çıktı.
Bakayım lan şu ana dengalenk manta çıktı la Enes amca.
He, güzel balta. Dur Uğur Böceği'ni kurtaralım. Uğur Böceği iyi misin?
Ah, yardım edin. Ya şey oldu. Beni bir anda böyle tuttu. Tuzağa götürdü. Sonrasında beni buraya attı.
Eyvah. Dur bebek Sonic, yardım ediyorum.
Enes amca tut koyundan tut.
Ha, ha tamam. Uğur Böceği iyi misin?
Evet iyiyim. Çok teşekkür ederim Enes. Çok sağ ol.
Rica ederim. Kendine dikkat et bak. Sen hiç dikkat etmiyorsun.
Özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Evet e, bir daha olmasın bu şey Uğur Böceği abla lütfen yani rica ediyorum senden, tamam mı? Hadi biz gidiyoruz, görüşürüz yani.
Hadi gel bebek Sonic, yürü yürü.
Anne anne uyuyor Enes amca geliyorum işte la anne.
Gel gel. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar hangisine girelim? Squid Game bebeğine girelim bu sefer de. Girsek mi acaba? Burada iki tane bu arada güzel kılıç çıktı bana. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar iki tane böyle oluyor. Bir tanesini şöyle bebek Sonic'e atabiliyoruz mesela şöyle. Şöyle bir tane daha atayım bebek Sonic'e.
Öleceğim öleceğim Enes amca duy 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 vay vay ölüyorum ölüyorum Enes amca ölüyorum. Valla vurma vurma öleceğim Enes amca la. Valla ayıp edersin lan valla küseyim sana la. Anne vurma la Enes amca öleceğim la.
Gel lan buraya gel versus. Bam. Bir tane daha vuracağım. Bam. O işte bu.
Anne.
<laughs> Ulan bebek Sonic. Tamam tamam. Vurmuyorum sana. Hadi gel. Bu sefer bu kadar olsun. Hadi gel gidelim. Şimdi aa bir dakika bir dakika. Tamam dur yeter. Uğur Bey şeyine girelim. Ee, unuttum bunun ismini ama Squid Game bebeği.
Evet Squid Game bebeği Enes amca.
Aha, Squid Game bebeklerinde bunlar var. Bebek Sonic, ben bunları şimdi bunlardan açacağım. Bunlardan açacağım, bunları öldüreceğim. Sen de saldır bebek Sonic.
Ben de müsaade Enes amca duy o zaman ilk ben giyeyim. Ne yapıyor? Çı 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 çı.
Vur bebek Sonic, vur vur çı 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 çı. Süper süper süper. Öyle öyle vur bebek Sonic. Böyle ben bunlara vuruyorum arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi. Ta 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 ta. Bitmeyen bir tane silahım var. Ta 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 ta. Bunları da vuruyorum arkadaşlar şöyle. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Şunları da vuruyorum arkadaşlar şöyle çı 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 çı. Aa çubuk çıktı. Aa bir dakika o ne? Bir şey çıktı. Arkadaşlar ana çubuk çıkıyor lan bunlardan. Şöyle bam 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 bam. Böyle böyle vuruyorum arkadaşlar ben bunlara.
Enes amca bunlardan çubuk çıkıyor la.
Ana çubuk çıkıyor harbiden. Neyse durun arkadaşlar şunları da öldüreyim. Pa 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 pa. Ölmüyorlar durun. E, gelin lan buraya. Neredesiniz lan? Gel lan sen de buraya. Gel lan. Bir tane daha şuna vurayım arkadaşlar. Bir tane de şuna vurayım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bunlardan hep çubuk çıkıyor arkadaşlar. Vay be. Çubuk manyağı galiba bunlar. Çubuğu çok seviyorlar. Şunlardan alalım arkadaşlar. Çubukları alalım. Al al bebek Sonic çubukları al. Bunları al. Bunları al. Bunları al. Bunları al. Şunları da al. Tamam. Süper. Aa Squid Game bebeği.
Merhaba Enes. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Lütfen beni buradan çıkartın.
Ee, nasıl çıkartacağız? Evet bebek Sonic nasıl çıkartacağız?
E, Enes amca ben kılıçla vurmayacağım ha.
Vur. Tamam, senin kılıç kesiyor mu?
Eee bakayım. Hop, onu, onu, onu.
Kesmiyor mu?
Ay Enes amca galiba kesmiyor sen de ne?
Tamam bir dakika ben baltayla deneyeyim. Aa balta kesti. Tamam baltayla çıkartırız. Squid Game bebeği çıkarttık.
Çok teşekkür ederim Enes. Çok sağ ol.
Rica ederim rica ederim. Seni de kurtardık. Bebek Sonic şöyle kırmızı pembe kafalar çıktı. Neyse. Squid Game bebeği biz gidiyoruz, görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Görüşürüz Squid Game bebeği la. Hadi görüşürüz la anne.
Hadi gel gel bebek Sonic, oradan değil buradan. Buradan gideceğiz. Şimdi ise arkadaşlar şunu da şöyle alalım. Ee, hadi gel babana gidelim.
Yaşasın la babama gidiyoruz hadi bakalım anne.
<laughs> <laughs> Bari ilk de ölmeseydin bebek Sonic. <laughs> Tamam, böyle gideceğiz arkadaşlar. Buradan şu karşıya doğru atlayacağız. Hop. Oy, ölüyordum. Ölmedim bebek Sonic. Bana ışınlan çabuk, ışınlan. Tamam, şu an ışınlanabilirsin.
Tamam Enes amca şunlandım ha. Anam eğitim çarp yana ana ana.
Dur dur. Bebek Sonic dikkatli geç ya. Ah bebek Sonic öleceğim bak senin yüzünden. Geriye doğru çek biraz. Dur dikkat et, dikene basma.
Tamam geç Enes amca şimdi.
Anam anam öleceğim. Bir buçuk kalbim var bebek Sonic. Dur bir tane altın elma yiyorum. Al sen bir tane altın elmaya. Sen, sen de bir tane altın elmaya. Bu daha hızlı can verir bize. Hop bir dakika, buradan böyle geldik. Hop buradan böyle zıpladım. Aa burada şeyler var. Ee, bunlara e, Sonic'lere şöyle bunlardan atsam. Buradan böyle gelseler onlara elektrik çarpmıyor mu ya? Ya bunlara niye çarpmıyor? Hep bize çarpıyor bu elektrik. Neyse durun arkadaşlar, buradan vurayım şunlara. Aa, öldürdüm be arkadaşlar bir tanesini. Durun bir tanesini daha şöyle. Aha buradan böyle eğilerek atsam. Tamam bir tane daha vurdum. Gel bir tane daha vurayım. Oo öldürdüm vallahi, çok iyi taktik. Tamam. Şöyle atsam arkadaşlar şunlara. Hop bam. Hop bam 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 bam. Şöyle şöyle atsam arkadaşlar şuna. Bebek Sonic dur dikkat et, elektriğe çarpma. Şöyle arkadaşlar şunlara. Bebek Sonic alttan vur şunlara. Şuradan şöyle vur. Heh gelenlere vur öyle. Aa kazma çıktı lan. Aa Bebek Sonic atsana kazmayı.
Ana atayım Enes amca dur la böyle kaçma çıktı bakayım.
Bak bakayım. Envanterinde olması lazım. Şunları da arkadaşlar şöyle bir güzel öldürelim. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Al lan size. Al lan sana da bir tane. Tamam süper.
Hayda bitti Enes amca bakayım envanteri. Aa böyle kaçma var.
Ha, kazma var. Kazmayı at bana. Bir tane kazma gelmedi mi? Bana mı geldi kazma? Yok. Ha sendeymiş. Tamam ver bana.
Ay Enes amca ay ay.
Tamam. Şimdi aa Sonic ne oldu sana? Sonic'e bak. Sonic burada.
Ana baba ne yapıyorsun orada? Enes lütfen yardım edin dostum lütfen.
Geldik geldik Sonic. Ah, oh, tamam iyi misin Sonic?
Evet iyiyim dostum çok teşekkürler.
Rica ederim. Şunları kıralım. Şunlar kırılıyor mu? Kırılmıyormuş. Neyse. Oo, sandıkta silah milah çıktı bebek Sonic. Silahlar falan aldım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi e, şurada bir tane silahımız var. Silahı böyle alalım. Abi bebek Sonic sana altın silah, altın şey e, telefon al bakalım.
Ana yeni telefon süpersin Enes amca la bakayım. Ana parlıyor la. Çok iyi la bu Enes amca.
Ee, ne sandın işte. Senin olsun hadi. Heh, Sonic dostum bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim dostum. Dikkat edin kendinize.
Tamam sen de dikkat et. Görüşürüz.
Görüşürüz dostum hadi bay bay.
Hadi bay bay. Gel bebek Sonic çıkalım.
Ana bu çok güzel Enes amca item parlıyor la.
Hadi gel yürü yürü. Şunlar da arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Ana bebek Sonic gel gel al sür bunu.
Ne oldu Enes amca ne? Ana bu ne la? Geliyorum geliyorum. Ana çok güzel Enes amca la bu.
Ee, bin bakayım, binebiliyor musun?
Binemiyorum Enes amca ama güzelmiş.
Ee, güzel. İşte neyse gel hadi şimdi seninle birlikte Emiros'a girelim.
Hadi giyin Enes amca bakayım.
Hadi bakalım. Emiros'a arkadaşlar sizlerle birlikte giriyoruz hazırsanız. Hadi bakalım açtık kapıyı. Ana burası neresi lan?
Ana Enes amca dikkat et la bu yalayda tuzak var kesin.
Kesin var ya. Evet vallahi tuzak var arkadaşlar tam şurada. Şurada bir tane tuzak var. Bu tuzağa geçtik. Başka tuzak var mı? Yok tamam. Go. Hadi ne yapıyoruz bebek Sonic?
Aşağı düş Enes amca ilk senden büyükler önden gideymiş.
Ee, büyükler önden hadi hadi. İlk sen.
Enes amca Enes amca Enes amca düşeceğim la anne.
<laughs> Dur bir dakika arkadaşlar, şunu da koyalım şu T N T. Heh, geldim bebek Sonic. Hop kaya kaya geliyorum. Hop hop bala geldim. Onu.
Eyvah eyvah Enes amca, ben parkurda çok kötüyüm la. Enes amca sen önden gitme oluyor la.
Tamam tamam gel ya, ben önden gidiyorum. Şöyle arkadaşlar parkuru geçiyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle teker teker gidiyorum. Eyvah, şunları şöyle yapalım. Bundan böyle hop. Of çok iyi geçtim. Hop hop. Tamam, burayı da çok güzel geçtik. Eyvah. Bebek Sonic dikkat et.
Enes amca ben de geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım, hadi gel bakalım.
Hadi bakayım bismillah. Anam yanıyorum la ana.
Kafayı da sıkıştırdı. <laughs> Ulan ben de yanıyorum, eyvah. Ölmeyeyim. Öl oh, oh, oh. Arkadaşlar ölüyordum az kalsın.
Baba yanıyorum la.
Oğlum senin ne işin var ya?
Anne Efe yanıyor Enes amca la, nasıl yapacağız?
<laughs> Ya of ya. Arkadaşlar bu çocuklar bir durmuyor ya. Eyvah, ben burada kesin kafamı çarparım. Hop şöyle. Oo, oo, oo. Arkadaşlar bu ne ya? Nasıl bir labirent? Nasıl bir parkur lan bu? Buradan böyle geçtim arkadaşlar. Eyvah, buraya spawn point attım arkadaşlar. Buraya tekrar geçtim. Of geçtim. Burayı da geçebilir miyim? Geçtim valla. Şurada hop burayı da spawn point attım. Emiros geldik.
Enes lütfen yardım edin.
Geldim geldim Emiros, dayan. Şöyle gel bakalım. İyi misin Emiros ha?
Evet evet iyiyim. Camlarla beni burada kapattılar. Az kalsın boğuluyordum.
Ana Eminoş abla iyi misin? Seni kurtarmaya geldik. Hiçbir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok bebek Sonic, teşekkürler.
Ne demek ha? Hadi gidelim Enes amca, hadi go.
Hadi gidelim. Geri dön, geri dön.
Nasıl buradan mı? Ana.
Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Şimdi sıra Baldi'de. Gel bebek Sonic. Ne diyor? Üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır? Kaçtır bebek Sonic?
Bakayım iç açılan toplamı üç yüz altmış mıydı Enes amca?
Hayır, o dış açı bebek Sonic, o değil.
He, yüz seksen mi?
Ya yüz seksen olmalı. Evet doğru bildin. Gel bebek Sonic.
Yaşasınlar, nasıl da bildim ama.
Evet. Bir odun yedi saniyede kırılıyor. üç odun kaç saniyede kırılır? Yani bir odun yedi saniyede kırılıyorsa yedi çarpı üç ne kadar yapar?
Bakayım yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi bir yap Enes amca.
Evet doğru bildin. Aferin sana bebek Sonic. Arkadaşlar bu arada siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Doğru tahminlerinize kalp atacağım. Ve yazan bütün herkesin kanallarına abone olacağım. Doğru yazanların tabi. Böyle ikişer ikişer e, sayarsak kırka kaçıncı seferde gelir? İkişer ikişer sayarsak yani kırk ikiye böleceğiz. İki, e, kırk ikiye bölünse kaç çıkıyor bebek Sonic?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, on, on çıkıyor Enes amca, on.
He, nahon çıkıyor. Senin beyin de gitmiş.
Nasıl yani? Ee, o zaman kaç yaptı Enes amca?
Tabii ki de yirmi yapar. iki, kırkı yirmiye bölürüz. Böyle aman ikiye bölürsen. Sonra İstiklal Marşı kaç kıtadan oluşmaktadır? Ee, a, sence kaç kıtadan?
Ben bilmiyorum ki Enes amca, söyleyeyim sana, okuyayım mı?
Ha, oku bakayım.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen ay sancak. Sönmeden yudumun üstüne tutan en son ocak. O benim minnetimin yıldızlı pacak. O benim o benim de minnetim de yanacak. Çatma kurban olayım şehrine ey nakşlı hilal. Senin kahraman konu görsün gibi şehrettin vay. E böyleydi değil mi Enes amca la?
Ha, öyleydi. Güzel yaptın. Aferin lan sana.
Sağ Enes amca var ya. <laughs>
Helal lan sana. Aferin lan. Kafanı Uçururum lan senin. Helal lan sana.
Enes amca vurma yeter la. Kafana vuracağım şimdi iki tane.
Dur dur tamam. <laughs> İstiklal Marşı toplam on kıtadan oluşmaktadır ve Baldi var. Baldi merhaba, nasılsın bakalım? Lan kapı niye açılmadı? Heh evet Baldi, nasılsın bakalım?
Hoş geldiniz. Ee, beni öldürmeyin. Siz de şey yapalım, anlaşma.
Ya ne anlaşması, geber lan. Pat pat pat. Şundan şöyle vurayım, tat tat bam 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 bam. Ölmüyordu lan. Ölmedi de. Bir dakika, bomba atmayayım arkadaşlar. Biz de ölürüz, patlarız burada. Eyvah, mermisi de bitti. Şöyle arkadaşlar şuna vurayım, şuna vurayım, şöyle bam. Tamam süper.
Aha.
İşte bu kadar. Tamam süper. Altın şeyimizin şeyi bitti. Burada eşek gibi bir şey var böyle. Örs var arkadaşlar. Anvil. Bununla eşya tamir ediliyor mu? Edilmiyormuş. Oy, sandıktan garip garip şeyler çıktı. Hemen deneyelim. Böyle şeyler çıktı. Anam bu ne lan? Benim benim kafaya benim kafaya ne oldu oğlum böyle? Onu arkadaşlar benim kafaya bir şeyler oldu ama inşallah bir şey olmaz. Neyse tamam, çıkartalım bunları da. Bebek Sonic'e verelim. Ee, böyle bir şey çıktı. Fan çıkmış. Ee, şey çıkmış arkadaşlar. Bunu böyle koyarsak çalışıyormuş. Geç Bebek Sonic. Oo, Bebek Sonic bak. Ha, şey sıcağı önlem.
Nasıl yani? Harbiden şoklatıyor bakayım. Oh, oh mis gibi mis gibi. Oy anam bu geriye doğru itiyorlar Enes amca.
He. <laughs> Çünkü onun özelliği o. Neyse kıralım tamam. Şunları da şöyle alalım. Bir tane daha şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu ne? Aha Bebek Sonic hadi bunun üstüne.
Oy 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 popo anam.
<laughs> Hadi gel gidelim. Tamam burayı da geçtik arkadaşlar. Sıra diğer labirentte. Evet arkadaşlar şimdi Herobrine'e giriyoruz sizlerle birlikte. Buradan böyle gideceğim. Dur bakalım. Buradan böyle gidiyoruz. Aynen buradan böyle. Gel Bebek Sonic beni takip et. Beni follow. Eyvah burada dur tuzak varmış. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan böyle gidelim. Buradan aa burada da tuzak var. Bu taraftan gidelim. Buradan böyle gidelim.
Enes amca neredesin ha?
Gel gel buradayım. Atlıyorum bakalım aşağıya. Oo!
Anam bu ne lan?
Aa, bu ne lan? Aa! Aa!
Gel buraya.